Evet arkadaşlar, merhabalar. Hadi gidelim Çorlu Galericiler sitesini gezelim. İkinci elde son durum ne? Bir bakalım. Fiyatlar gerilemiş mi? Artmış mı? Hadi bakalım. Şöyle Nissan var. 2012 model. 149.500. Juke 1.5. Şöyle gösterelim. Devam edelim. Evet, BMW'den de eksik kalmayalım. Ona da bakalım. 2015 109.000'de 359.000 TL'ye. Arkadaşlar nasıl fiyatlar? Düşmüş mü? Çıkmış mı? Acık acık bakalım. Kilometre 155.000'de 159.000 TL. Durumlar böyle arkadaşlar. Abi fiyatlara bakıyoruz ya. Düşmüş mü, inmiş mi?
Düştü biraz fiyat.
Düştü değil mi? Düşer mi, çıkar mı artık?
Bu saatten sonra düşmez zaten. Herkesin elinde aldığı bir rakam var abi.
Araba elinde herkes bir rakama aldı değil mi? Yani yüzde kaç gibi bir düşüş oldu abi?
Abicim bugün %10 gibi bir düşüş var yani. Öyle diyeyim sana. Zaten bunlar yansıdı.
Etikete yansıdı bu.
Bundan daha önce alanlar hızlı zamanda almış bu komple bu arabalara baktığın zaman. Zaten dip rakamlara geldi yani esnaf da yani. Yani kâr marjıyla satılmıyor şu an araç. Bundan sonrakilere bakılacak. Ama bundan sonra da Mart'tan sonra da bekliyoruz bir şeyler olur diye. 3 ay oldu işler çok durdu çünkü.
Piyasa ikinci elde gerçekten durma, yani resmen durma noktasına geldi.
Çok durdu. Aynen çok çok durdu yani. Evet. Çok durdu. Artık inşallah hafta sonları da kapatmaları bizim iyice işimizi bitirdi yani şu an.
Hafta sonları da evet.
Aynen. Zaten 3 ay süreç. Bu yüzden zaten.
Esnafın tamamını yıprattı. Özellikle otomobil sektörü.
Aynen. Aynen. Yani esnaf şu an gerçekten kan ağlıyor yani. Açıkçası bu. 3 ay oldu biz siftah yapmadık yani. Durum bu.
Abi hayırlı işler olsun. İnşallah bundan sonra düzelir.
İnşallah ümidimiz odur yani.
Hareketlenir.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Hayırlı işler olsun.
Sağ ol.
Kolay gelsin abi. Evet arkadaşlar, durumlar, vaziyetler böyle. Galerici esnafı da bu şekilde. Yani siz de fiyatları yüksek buluyorsunuz. Bakın onlar da böyle konuşuyor. Onlar da araç satamamaktan şikayetçi.
Evet, devam ediyoruz. Honda Civic 1994 model 205 binde 50 bin lira. Şöyle bir Honda Civic arkadaşlar. Şöyle. Bakalım bakalım başka. 2012 model Corolla 238 binde.
Evet.
Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Sağ ol, sağ ol abi.
Şöyle bakıyoruz abi.
Bakın, bakın güzel abi.
Hayırlı işler olsun.
Sağ olun.
Renault Symbol 1.5 2014'te 260 bin kilometrede 86 bin lira. Evet, Symbol 86 bin lira. Oldukça düzgün duruyor. Bakalım, bir tane Skoda'mız var. Skoda Fabia 2002 193 binde 63.750. Şöyle. Arkadaşlar durum bu. Ford Connect 2013 203 binde 84.750 lira. Arkadaşlar beyaz Ford Connect. Durum budur.
Araba var, araba. Aga ne yapıyorsun be?
Evet, Derin Otomotiv'de. Doblo bakalım arkadaşlar. 2017 model 147 bin kilometre, 147 binde 114 bin TL. Orijinalmiş. Fiyatı 114 bin TL. Kilometre fiyatı <laughs> karıştırmayalım. <laughs> Evet arkadaşlar, Passat bakalım. Passat 2017 model 94 binde 300 bin TL arkadaş. 300 bin TL. Bakın seri söylüyorum, hani bir anda ağızdan çıkması bile zor.